Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lego Batman 2 DC Super Heroes oynayacağız. Yani eski bir oyun arkadaşlar. Lakin çok sevdiğim oyunlardan biri. Yani oynamıyorum ama ben de uzun zamandır. Yani favori oyunlarımdan biridir.
Fans of billionaire industrialists are in for
Şimdi şöyle başlayalım. Bu Lex Luthor ve Bruce Wayne geliyor. Evet. Ha, bunu Wii'de bitirmiştim. Nintendo Wii'de.
Did not expect that, but I'll take it.
De bilgisayarda bitirdim herhalde.
And also everything else.
Tabi Wii'de görüntü kalitesi böyle değildi.
What's green and found in your
2 yıl falan oldu ya herhalde onda. Oluyor lan. Oo. Çok iyi lan. Bende de oyun çok iyi şu an. Hep oynamıyorum tabii, ben oyun oynamıyorum da çok. Böyle video çekiyorum genelde de. Abi güzel abi oyun. Bak teyzenin şeyini çalmaya çalışıyor abi. Ne bulacaksın oğlum orada sen? Ne anlatıyorsun bu oğlum? Abi bu Batman 3 var bir de. Onu da bitirdim PlayStation 4'te. Onu da eskiden çocukken işte. O tabii açık dünyası bunun daha iyi. Bunun bütün şehir var. Onda saçma sapan dünyalar yapmışlardı. Yani yuvarlak dünyalarda dönüp duruyorduk. Yani gerçek şehir benim daha hoşuma gidiyor tabii. GTA City'yi de bitirmedim. GTA City değil lan, Lego City. Valla onu da bitiresim var da. Ya o da sıkıyor ya valla. Batman falan yok. GTA gibi o da da yani bitiremedim işte onu. Ama Avengers'ı iyi bitirmiştim ya. Avengers'ta Marvel Super Heroes. Bunlar da iyi sarmıştı. Yani böyle kırıyorum boş boş sanki. Öyle gözüküyor ama temizliyoruz arkadaşlar. Bana temizleme diyorum ben. Bu Harley Quinn'i bir pataklayalım abi.
Neyse.
Hop. Hayırdır oğlum, bak tipe bak.
You stay away from Mr. J!
He öyle mi? Abi öyle mi? Ih. Ih. Lan sen ne anlatıyorsun be abi?
Joker'in kuklaları geliyor. Git. Öl. Abi bu da çok kolaymış lan. Eskiden <laughs> uğraşıyorduk. Bak. Abi bu oyunda bir şey var ya. Bug'a giriyor bazen bu oyun. Bir sıkıntısı o. Batman 3'te giriyor da bunda daha çok giriyor.
One more thing, sir.
Bak checkpoint atalım şöyle bir. Hak. Abi. Pong pong. Korkma yeğenim, korkma, kurtarmaya geldim size. Öl lan. The Ganyotçu. Türkçesi Ganyotçu arkadaşlar.
Hide and seek, Batman!
Gel buraya lanet herif. Anladım oğlum. 1 milyon kere göstermene gerek yok. Ganyotçular geldi aşağıdan.
One more thing, sir.
Abi bu ne şimdi? Tek değmiyorlar ki, kafayı yiyeceğim. Oğlum orada niye mini kit var? Ne alaka yani? Evet. Bir.
One more thing, sir.
Oğlum tamam lan. Bir şey daha efendim denmezse Alfred aşağıdan diyor orada. Abi grafikler çok manyak ya.
Pardon me, sir.
Hayırdır bu oğlum? Bir daha yarım yapıyorum be abi. Kafası kaldı lan. Bak buraya atıyorsunuz 5 milyon TL veriyor size. Sana hayırlı olsun. İlk kontrolü değişiyor bazen, anlamıyorum. Lego Batman 1'in kontrolü bununla alakası bu. En son onu oynadım. O gibi hissediyorum. Onda oğulla falan zıplıyorsun. Oyun da 2011'deymiş gibi hissettiriyor. Gerizekalı ya. Bir daha vurdum. Tam oraya geleceğini hepimiz biliyoruz bunu.
Oh, you found me!
Kanyot çöl. Lan. Ya abi hadi ya. Ne anlatıyorsun ya? Şimdi Two-Face'le karşılaşacağız herhalde. Two-Face, Harvey Dent. Kaydedelim. Top Robin olacağız galiba. Aynen Top Robin. The Acrobat Suite.
One more thing, sir.
But that that that. Lan bunlar kim oğlum? Tiplere bak. Ganyotçular geldi. Ganyotçular geldi. Allah. Penguen bize saldırıyor abi.
One more thing, sir.
Batman, am I pleased to see you?
Öldü bir de ya, kafayı yiyeceğim. Lan.
Excuse me, sir.
Excuse me sir.
One more thing.
Hop. Hoppa. Hoppa. Bu ne şimdi lan? Bom. Kaçma lan. Bu muydu? Jonkler var burada. Jonkler gel buraya Jonkler. Neyse. Aha. Ne oluyor? Bir şey yaptı ama. Çok tehlikeli bir hareketti, bir daha yapma.
Did you hear the one about the guy who dressed?
Ya ne anlatıyorsun oğlum? Çarpıyor bir de. Shazam mısın oğlum sen? Elektroman sandı kendini. Bak sprey yapıyor. Abi bu oyunun motoru çok iyi lan, her şey dağılıyor falan. Ölme lan, niye ölüyorsun? Oğlum tövbe tövbe. Ay.
Look, I'm on film.
Abi şu ne alaka, o video kamerası niye öyle yapıyor? Yani en zor puzzle'ını da çözelim. Allah!
Evet. Oh my god. Joker öldü arkadaşlar. Bakalım çökecek mi? Bu mal ne yapıyor ya? Evet bakalım. Çökmedi lan galiba. Harbi çökmedi. Çok güzel. Batman açıldı. Arkadaşlar şunu devam edelim. Harbiden niye şehirdeyiz? Kovalaması lazım. He. Uzatmayalım. Güzel olursa devamını getirelim. Yani güzel bir oyun. İsterseniz devamını çekelim. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Herkese bol şans.
Bela sereme.